Var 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 var.
4 kişi var, 4 kişi var, 4 kişi var.
Yolun karşısına aldım ben.
Barbar tek kaldı, barbar tek kaldı. Barbar kafa kafaya indi. Oğlum beni niye takip etmiyorsun?
Ne indi?
Sus. Kaçıyor.
Silah. Hani silah?
Gelmeniz lazım. İki baygın.
Silahım yok.
Oho beyler.
Geldi. Adam şey alıyor.
A mı?
Evet evet.
Ya silahınızı artık alın silahları, gelin şuraya.
Tabancayla geliyorum. Dur. Onların biri geri kaçtı.
Gördünüz mü lan nasıl döndü bakayım yanına? Sessiz ol, sessiz ol.
Karakter oturunca ayağa kalkıyor mu?
Nasıl? Evet evet. Evet hepsini oluyor.
Aa kim attı?
Baydım. Bitirme bunu, dur. Nereye düştü lan? Nasıl düştü lan bu oraya? Dur bakayım, dur dur dur. Ne yapıyorsun lan burada? Bak. Oğlum yakışıyor mu senin gibi delikanlıya pusmak çatılarda? He? Svos.
Sen pusu mu kurdun?
Aa bak oradalar kanka. Oradalar, gel.
Kilise oynayayım mı?
Kaldır, oyna oyna.
Kaçıyor kaçıyor, geriye kaçıyor bir tanesi.
Helal oğlum. Çok iyisin. Oyna. Oyna Bart, benimle oyna.
Ağam yok, ağam yok.
Baydım yine. Kilimi çaldı biri. Bir nak daha aldım oradan.
Tam neredekini aldın? Tam çatıya çıkacağım. Biri götünden oynasın beni.
Kanka şu bir nak şuradan aldım.
Tam sessiz ol, sessiz ol.
Bir tane baygınımı çaldılar şurada.
<clears throat> Geriye kaçan vardı bir tane.
Sessiz. Tam sessiz. Sence kaldırıyor mu bunu?
Ben bakayım, sen supportla beni.
Kan. Tekliğin oradaydı. Tekli evin orada.
Bak.
Yaklaşıyorum size. Canaz daha bizim vurduğumuzun. Kırmızıda screen miydi o çocuk? Sarı şey en son vurduğumuz.
Sen diğerini kaçıyor dedin nerede? Onu nerede vurdun?
Kanka bizim o baydığımız şeydeydi biri.
Aa gel gel. Arkadaşına sürüyor. Gel gel takip edelim, gel gel.
Ha bak orada beyazlı işte.
Bak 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 bak, sürünüyor sürünüyor.
Oğlum oynarız la, onun silahı bile yoktu.
Nerede Barut?
Burada burada önümde. Yakalandın. Yakalandın. Yakalandın.
Oğlum ben kili niye çalıyorum? Hiç ya. Tövbe estağfurullah.
Aa kaçıyor kanka burada.
Marked a location.
Burada burada burada.
Onu da yakalarız. Onun ağımız var. Ağımız var. Çok rahat yakalarız.
Ben daha yok.
Vuramayacağın adama sıkma be yarrak.
Kanka vururdum bu arada.
Vur.
Ucundan kaçtı.
Tamam.
Vurayım mı?
Vur vur.
Tam açık gösterdiğim vuracağım.
Ağım varsa Bartu sen ağayla birlikte gelin lan.
Kaçıyor lan, kaçıyor kaçıyor şurada.
Nereden kaçıyor? Nereden kaçıyor? Sağda bagi vallahi yakalarız onu.
Şunun arkasında.
Yakalarız onu.
Bende niye gözükmüyor lan adam?
Gel gel yakala. Vallahi yakalarız onu. Gel.
Bayı var burada.
Kanka ya sağdaki ya soldaki buggy'ye gidecek o. Aa gidiyor bak, sağdakine gidiyor, sağdakine. Vur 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 vur. Traktörün arkasında.
Ananı s**eyim. Dur dur.
<laughs>
Ay, ayakta AK3X. Oğlum nasıl öldün lan sen öyle AK'ye?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Ya yeleğim falan yoktu ya, kaçmaya çalıştım. Sen sonra vurdum da.
E tamam o zaman. Seni öldürüyorum ben. Bir dahakine gel. Savaşalım. Svos eline sağlık kardeşim.
O garibimin kalkma vakti de yoktu lan.
Bir seviye kas gereği vardı.
Ona vurdum bir iki tane.
Bilmiyor lan.
Dur önünde bir twerk yapayım dur.
Dur dur sen mi binme be.
Dans edeyim önünde.
Burada buggy var, buggy var burada.
Alacağım onu alacağım.
Solda buggy var.
Adamlar kaçamadı. İyi sövmüştür ha bu arada. Duvarım yine geldi demiştir. Poçinki'ye dön kardeşim, geri main'e dön. MS var sanki bir tek.
Yere atıyor ya.
Aynen aynen, biraz önce ben de attı.
MS var 137. Ekip değil o zaman bunlar. Oğlum kit niye basmıyor?
Kanka buraya adam kalktı, adam kalktı.
Adam nereye kalktı ya?
Kiti niye basmıyor oğlum? Götünüze.
Abi arka arabayı patlat. Yemin titriyor ya.
Baydım onu da baydım. Ne oluyor oğlum? Hepsi Poçinki'ye gelmiş muhtemelen. Bayılma.
Niye karakterim ayağa kalkmıyor anlamadım ya.
Barut sana sıkanı baydım. Buradakini baydım.
Kanka şey dolu ha, dikkat et. Kaldırım yeri dolu, kaldırım yeri dolu.
Tamam sıkıntı yok.
Buraya oynayayım mı ben?
Oraya oyna. Kilini çekebiliyorsun. Oraya oynama. Alamazsın onu. Bayılıp duracaksın amına koyayım.
Karakterim.
Ha gidiyor. Ne oluyor?
Amına koyayım sende kalkmıyor ya.
Aldım tekeri. Tut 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 tut. Eğil tut.
HS'si var tamam.
Eğim koy. Barut eğim koy. Barut eğim koy.
HS'si var, HS'si var, kalkamaz. Kalkamaz, HS'si var.
Şuraya adam gitmesin.
Watch out!
Ghost bunlar, ghost.
Ne kanka?
Bunlar ghost kanka. Dediğim yere adam gitmesin.
Orayı çektiler, orayı çektiler. Çektiler çok iyi. Burayı mı çekti?
I need consumables.
O Vance buradaydı. Tamam buradaydı. Burası boş.
Watch out!
Burası boş. Buradan vurdular.
Şu.
Watch out!
Burada adam baydım. Nerede o?
Kanka burayı vurdular. Burayı vurdular.
Watch out!
Smoke'ladığın yeri vurdular oradan.
Şu baginin tekerini almadım mı ya?
Al şu bombayı.
Kanka ben de tekere sıktım. Serideydi. Orası boş boş. Burayı
Watch
Boş diyor.
vurdular.
out!
Boş. Ora boş diyor.
Sadece kilise var varsa.
Evet, öldü mü orası?
Öldü aynen, net öldü.
Kim vurdu peki orayı?
Watch out!
Burayı bu vurdu kanka. AK ile.
Ölmemiş lan.
Nasıl ölmemiş oğlum? Oraya AK ile vurdu.
Marked a location.
Burada arkasında arkasında. Ölmedi.
Biri daha var o zaman kanka.
Şimdi geçti amına koyayım.
Vez'i vurdu çünkü. Vez, Cez var ya, senin neresi vurduysa Halil'i orası vurdular.
Bu arada bombaya düşecekmiştik ya.
O öldü de. Kanka oradan finish çekti orası.
Benim kill gelmedi.
Watch out!
Şuradaki.
Oraya finish'ini çektiler. Tamam bak burada bir
Benim kill
Watch out!
çekti. Buradan bir kill çekti.
gelmedi.
Tamam çekti. Bu çekti ya killini senin o zaman.
Watch out!
Loot'u çekeceğim.
O bir kill çekti. Cazlı biri çekti kanka. Caz nickli birini vurduysan sen o çekti.
Loot'um yok.
Aynen çekmiş.
Ben bunu vurdu sandım.
Genzi çekmiş. Buradaki çocuğu çekmiş o.
Barut'la beraber loot alıyoruz biz buradan. Haberin olsun.
Ha, o zaman.
Kanka vallahi vurdum.
Lastiği aldık ya. Ben lastiği
Vur bir daha, vur vur vur.
Solda
Bende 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 bende.
Evet, aldım.
Çek kili.
sizin hepsini aldım.
Sol lastiği zaten öne almışım ben yanlışlıkla o zaman.
Seri loot'ta, seri loot'ta bak adam gelebilir. Tosik bu tarafa doğru gel artık. Tamam alan kapanacak amına koyayım.
Kitim yok kitim.
Tamam ben atarım gel.
Araba kit almam lazım.
Kanka araba gelecek. Araba geliyor bir yerden. Kastı. Dur beni alma. Kit bende de bir tane var ya. Keşke kit alsaydık parayla oradan.
Aa gidiyor önümüzde önümüzde bak bak önümüzde.
Şeye gideceğim ya.
Yedin oğlum onu da. Vurun acımayın. Lan gerizekalı bu biraz mı?
Toz mu?
La yok yok. Lan patlattığımız buggy lan.
Bu bizim bak giden. Patlattığımız bak buraya nasıl gelmiş?
Adam önümüze, adam önümüze.
Çık hemen. Çık bir kitini bas.
Oğlum nasıl bayılmadı?
Çık bir kitini bas. Vallahi karıştıracaklar bunlar. Helal oğlum.
Yatan vurdum.
Hangisi?
Dibimize yatıyormuş kanka.
Alan kapandı ona göre bin.
Var var adam var adam var. Pikliyor pikliyor pikliyor. Dur keçelim pikleyecek. Şuradan.
Watch out!
Supportla beni.
Kanka.
Kaçtı sola kaçtı sola kaçtı. Sola kaçtı.
Tam supportla beni. Sıkıntı yok.
Kaçtı mı?
Supportla size görüşüm var.
Çukura girdi. Çukura girdi kanka.
Bombalarsın orayı.
Bombalarsın orayı da.
Çektim bomba.
Oyna seri, başka bir yerden mermi yemeyelim.
Oynuyorum.
Oyna.
Helal, bitirme.
Her yerde buluyor. Kanka siz bela mısınız Allah aşkına ya?
Niye lan, ne oldu?
Sabahtır kaçıyoruz, bir huzur vermediniz.
Her yerde buluyor duyduklarım diye.
Her yerden çıkıyoruz.
762 var mı? 762 atsana kanka. Finish değil mi Halil bunu?
Finişle.
3x var burada. İsteyen varsa 3x.
Yo yo. Tospin buraya acil gelip loot'a baksaydı iyi olurdu ya. Ben gel dedim, hala oyalanıyor orada.
Marked a location.
Hala
Boşa
Tam kitim yok, kitim.
arabaya bile kitin yok da kardeşim.
Nasıl yetişecek? 4 tane kit vardı, alan dışıydım, hepsini bastım. Shop'a gittim, 3 tane kit aldım, geri geliyorum. Ne yapayım?
Gördüm, dropta araba var.
Watch out!
Adam şurada arabada
Dropta araba var.
Öl.
da şey var. Araba var.
Tamam ama artık kaldırma şeyimiz yok.
Tospik öl öl, Tospik öl, seri öl.
<laughs> Bak Elif'e dönmeyeyim.
Bekle.
Yo yo.
Bekle.
Kapanır kanka.
Ölüyorum.
Ölme ölme. Ölme ölme. Ölme, yapacak hiçbir şey yok, ölme.
Ölmesin. Sağdan buggy gidiyor.
Ölme, direkt arabayla gelmen lazım.
Kanka bu çok riskli bir araba. O da öpücük atsa kafamıza değecek burada, bak haberin olsun.
Şey aldım ya, şu önümüzdeki şeyi aldım, mantar aldım.
Watch out!
Şurada kapalı araba da var.
Yap sessiz kanka. Burada bir kal, şu gerizekalı gelsin, 3 kişi savaşmayalım ya.
Al işte.
Ben o kapalı arabayı alıp geleceğim.
Alana girerim de.
50 saniye var, girer. Bize doğru gel, bize doğru gel.
Yolda sprey yemezse sıkıntı ya. Bu araba ne cix la?
Sayı hala çok.
Bunu nereden çaldınız?
Bu daha iyi ama.
Gözüm gözüm be.
Orada oynanmaz ya.
Geldim. Devam.
Tamam dur. Gel şuraya, gel şuraya.
O buggy patlasın da öyle amına koyayım.
Bandaj var mı?
Şuna kit verin.
Bandaj kit.
Al al.
Attım al.
Al ben kit harcama, kit harcama.
Attım 5 tane. 5 tane bandaj attım.
Burada.
Watch out!
Tam
Abi sakin ol.
Sakin.
Bunu kaldı çok.
A var mı? A var mı? A var mı?
762 olan var mı fazla? 762 bir tane var.
Al attım buraya.
7.62 40'a 7.
50 tane.
Aldım aldım.
Önün dolu, önün dolu, önün dolu yattı.
Tamam aldım.
Info.
Nerede?
Arabaya binin, görünüyor.
Gördüm.
Neden?
Yattı diğeri de.
Sağdan yiyor.
Barut yine arabadan. Ne yapıyorsun Barut?
Kitleyim. Kanka adını görmediniz mi? Scar'la bilerek gösterdim vursun diye de.
Vurun.
Yok nereden nasıl ki?
Vurun, hepsi bana sıkacak şimdi.
Sada sada sada.
Aa, onu vuruyorlar herhalde.
Bunda.
Watch out!
Vurdular aynen onu.
Arabaya binsenize. Arabaya binsenize. Solu gördün mü? Solu vur.
Deseydim çıkaydık iyiydi. Kanka.
Gel buraya. Arabaya gel seri. Düşme sakın.
Ciddiyim. Halil teksin.
Gelmeniz lazım kanka buraya.
Şuradan şu bekle ben çekeceğim ben. Halil orada gerçi tamam. Şunun üstüne çıkmamız yok mu amına koyayım?
Adamı gördün mü? Hah.
Ne yap?
Gelmeniz lazım artık.
Geldim. Kitim hiç yok bu arada. Bilginiz olsun. Kanka sol full doluydu ha.
Kit atarım.
Gittik, bir işimiz yok kardeşim.
Orada tank durmuş. Tank durmuş önümüzde.
Tank var burada.
Kanka siktir et, önümüzde de adam vardı burada.
Sol doluydu.
Önümüze kafayı girdim. Ya hak. Vurdunuz artık.
İçeride içeride bunun içinde bunun içinde.
Bu molotof at, molotof at. Helal oğlum.
Burada çıkışa patlayacağız.
Sağa gelmesin kanka. Sol.
Ananı sikeyim ne döndüm o gerizekalıya.
Tamam, çok iyi vurdun, çok iyi vurdun. Oyna. Oyna, çok iyi vurdun.
Tank.
İçeride büyük ihtimalle. Yo, diğerine bak, diğerine bak, diğerine bak.
Giriyorum diğerine. Kaslı araba var yakınlarda, dikkat edin.
Toplu gir.
Temiz gibi. Uy, nereye vurdun? Kaçıyor muydu?
Yo yo, bu değil, bu değil, bu değil. Buradaki değil. Buradaki bunun takım arkadaşı olan değil.
Burada AUG var. İsteyen varsa AUG oynuyor.
Buralara yatıyor mu acaba?
Yerdeki suya yatmış olabilir bu arada. Suya uyatlıyor.
Viper'a kitin
Kulübelerde falan
Marked a location.
var mı?
olabilir ya.
Viper'a kitin var mı? Atayım.
Kitim var aldım. Kanka sol.
Araba geldi sola, araba geldi sola.
Kanka boyum boş.
Oyumu aldım, oyumu al. Arkadan yeme, arkaya tutmamız lazım ama. Bekle, Zaypra bekle, gitme. Zaypra çok hızlı gidiyor, önün dolu ama.
Tamam. Böyle bakıyorum nerede.
Arkadan yersin burada.
Oo, lovumuz çok iyi bu arada.
Şurayı burayı işte.
Lobby de. Bir ön logo da var.
Bak ben biliyorum. Arka vuracak. AVM bizdeyse vursun artık şunu. Helal lan.
Bak gitmiyor.
3 sefer 4 sefer baydım ha.
Alan değil oraya. 20 saniye sonra ya bize gelecek. Zaypra orada bayılacağım.
Bomba denedim.
Beleş beleş gittin yine. Salak salak hareketler.
Şu arabayı çekeyim mi lan?
Kanka yok.
Kulübeye baktınız mı? Kulübe dolu olabilir bak.
Bu önümde bir şey dolu da. Önüm dolu. Araba, ağacın dibi falan dolu galiba.
Tamam boş.
Önünde zaten adam attı ya lan. Biraz önce zaten dolu önün.
Bende o bende. Bende o bende bende o bende.
Canım var Al. Pardon pardon. Vuramayınca kanka döndüm vurdum ya. Kusura bakma.
Merve'ymiş lan.
Dur şöyle bir arkamızı sağlam alalım mı? Şuradan da biri çıkabilir amına koyayım.
Watch out!
Diğeri. Düşme. Onu vururdum ya Zayper abi.
Helal son bir.
Nerede diğer kit?
<laughs> Vurdum.
Orada değil.
O da tersti kanka. Tersteydi muhtemelen. Açıkta koşuyorum. Vurursun.
O da var ya bak bence
Lan şu şeyin üstüne çıkma.
Marked a location.
Ha ha.
şu onun üstündedir ha.
Oraya gidiyorum. Oraya üstüne değil kanka. Üstü boş onun. Da şeyde o adam.
Arabayı getirsene, ne olur ne olmaz.
Buralarda bir yerde yatıyor.
Arabayı getir, ne olur ne olmaz. Getir bakayım arabayı.
Zıplıyor zıplıyor burada zıplıyor.
Watch out!
Zıplıyor mu? Ta yukarıda mı?
Yok yok
Burada ya infomda ya.
Watch out!
burada kanka burada.
Watch out!
Elinize silah alın. Nereye gidiyor amına koyayım?
Nereye gidiyor lan?
Lan yanlış yere gidiyor.
Lan. Abi. Abi ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun? İsmin ne senin?
Bizim Sasuke'ye benziyorsun. <laughs> Sesi Sasuke'ye benziyor.
Naruto'ya benziyor. Sasuke değil, Naruto'ya benziyor.
Abi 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 seni çok seviyorum ya.
Naruto ya.
Kardeşim valla ben de seni çok seviyorum diyeceğim de ismin ne amına koyayım?
Kayserili bu lan kesin.
Abi seni çok seviyorum.
Adamsın sen, adamsın. Gel sana tava vs yapalım. Yenersen tava no birsin.
Abi.
Oğlum
Oğlum çocuk.
Duymuyor.
tümünü açmamış herhalde bu.
Sümleç.
Lan benim tümüm açık değilmiş oğlum.
Duymuyor herhalde.
Sabahtan beri konuşuyoruz ama. Alo.
Çık çık çık.
Abi tüm
Alana gel alana.
Gel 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 gel.
geliyor mu abi ses?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Gel.
Kendimi tava vs'de geliştirdim. Gel tava vs. Tava vs.
Barbar abi. Bekle.
Tava vs'ye var mısın tava vs'ye?
Tava yok abi, tava yok. Tava yok.
Oğlum sen yeter ki tava iste buluruz amına ya.
Tava yok. Tava atın.
Al. Gel.
Tava verin bana.
Nerede o?
Tamam.
Gittim yere.
Neyi ne?
I got supplies.
Neyi ne yapıyoruz?
Ay bunu.
Gel gel gel. Neyi ne? Sen bana bir tane gacı bulacaksın.
Bilmiyorum. <laughs>
Ben de sana yenersen uşak atacağım.
Kafaya göre ya. Tamam.
Kabul.
Kabul.
Bekle kabul. Memleket neresi?
<laughs>
Sivas abi.
Neresinden?
Vay, Sivas mı? Bak burada da var bir tane hav hav.
Şarkışla.
Bakışla mı?
Şarkışla.
Ben de İmranlı kanka. Biliyor musun İmranlı'yı? Aşık Veysel'in kölü değil mi?
Bilirim abi.
O zaman sana bir uzun ince söyleyelim.
Bilirim.
Uzun ince bir yoldayım.
Arkadaşlarımın da selamı var.
Aleykümselam aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne MS'im var MS.
Gidiyor.
Sas.
Ha belli, daha yeni gidiyordun zaten şey.
250 MS oynuyorum.
Tamam gel başlayalım hadi. Harbi MS'de oynuyor çocuk ama.
O MS'de nasıl vuracaksın ki onu?
Oğlum o uçanın şimdi o yanında uçanın harbi a**ını avradını TikTok'a video çıkarıyor yine.
Oğlum. <laughs> Oğlum.
Oğlum lan. Oğlum birbirimize vuracağız.
<laughs> O aramasa MS'i var amına koyayım.
La oğlum MS'ten hareket edemiyorum ki.
Oo canım bir. Canım bir, canım bir, canım bir.
Abi MS'ten hareket.
Oğlum 3 kere vurdun lan canım bir am. Nasıl ölmedin?
<laughs> Oğlum nasıl ışınlanıyor?
Öldüm mü lan?
Tek yiyecek bak şimdi.
O alkollü ama.
Kanka
<laughs> Oy.
Yusuf eline koluna sağlık kardeşim.
öyle bir
Sen acilen internet bulman lazım.
sen daha abi.
Git bir gacı bul önce. Sonra internet bulursun kardeşim sen.
Aynen abi ya. Türk Telekom'un anasını söveceğim ya.
Acilen internet bulman lazım. <laughs> Acilen internet bulman lazım şart.
<laughs> Aynen abi.
Oy 9 puan verdi iyi la. Elinize sağlık.
İyi iyi.
Harbi ya harbi. Günün ilk maçı win chat. He? O zaman.